Mirza Gulâm Ahmed Hazretleri Osmanlı tarafından yakalandı ve sınır dışı edildi. Böyle bir şey var mıdır acaba?
Yok, öyle bir şey yok. Osmanlı zamanında Mirza Gulâm Ahmed Hazretleri tabi Hindistan'da kaldı. Hiçbir zaman Osmanlı bölgesine gitmedi.
Evet.
Hiçbir zaman gitmedi. Bu çok yalan bir şeydir yani. Yani insan gitmedikçe nasıl yani Osmanlı tarafından yakalanabilir yani?
Değil mi?
Hatta yani hayat boyunca Allah-u Teala kendisine muhafaza etti. Ne İngilizler tarafından ne de başka bir memleket tarafından yakalanmadı. Sınır dışı da o zaman insan oluyor ki o sınır içine yani girdikten sonra olabiliyor. Gitmedi zaten yani. Tam aksine Mirza Gulâm Ahmed Hazretleri tabii kendi tebliğini Osmanlı ne diyorsunuz bölgesine gitti. Hatta İstanbul'da, ta İstanbul'a kadar gitti. İstanbul'da Seyyid Muhammed Efendi diye bir zat var. Kendisine inandı. Müslüman Ahmedi cemaatini katıldı. Ve Mirza Gulâm Ahmed Hazretleri bir nevi Osmanlı padişahlar tarafından İslamiyet'e verilen hizmetleri övdü. Yani bu konuda bu kadar demesi yani.